Merhaba arkadaşlar. Şimdi File Market'e alışveriş yapmaya gidiyoruz. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Selamlar.
Hem anneler için önemli olan malzemeleri göstereceğim, hem de birlikte gezeceğiz. Ek gıda döneminde annelerin işini kolaylaştıracak birkaç ipucuyla geldim. Bugün birlikte benim de kullanmış olduğum file ürünlerini birlikte alacağız. Hadi gelin bakalım, birlikte gezelim. File Market'teki renk kodlarını biliyor musunuz? Size küçücük bir bilgilendirme geçeceğim bununla ilgili. Bu görmüş olduğunuz yeşil olan etiketler File'nin kendi ürünlerine ait olan etiketler. Beyazlar normal her yerde bulabilecekleriniz. Siyah olan etiketler glutensiz olan ürünleri içeriyor ve şöyle göreceğiniz hem siyah hem yeşil olanlar da File'nin kendine ait ürünlerinin glutensiz ürünleri, aynen kendi ürünlerini içeriyor.
Kendi ürünü filan. Evet, ben de bu pancar turşusunu çok beğenmiştim. Geçen almıştım. Şimdi tekrar alıyorum.
Önce birlikte bir marketi gezelim. Mini bir market turu yapalım. Size burada neler var onları göstereyim. Daha sonra da alacaklarımızı alıp evimize gidelim. Şimdi bakalım neler varmış.
Çekiyorum.
Aynen sadece aşkım. Kozmetik bölümleri var bu tarafta. Eczane ürünlerine de ulaşabileceğiniz bir alan olarak düşünebilirsiniz. <laughs> Aşkım ama buraya yanımda mı olsaydı?
Hı?
Yanımda mı olsaydı?
Merhaba.
Aşkım pamuk vardır biliyor musun? Evet var.
Var mı?
Var vallahi var.
Eyvallah varmış.
Aynen. Biz bu pamukları çok seviyoruz. Güneş için bunları kullanıyorum. Islak mendil kullanmıyoruz. Zaten birçok kişi artık ıslak mendil kullanmıyor. Böyle filenin bu pamukları daha büyük sanki değil mi aşkım?
Hı hı, daha büyük.
Diğerine göre. Böyle bunları tercih edebilirsiniz siz de bebekleriniz için. Veya kendiniz de kullanabilirsiniz. İkiye bölüp makyaj temizleme pamuğu olarak kullanabilirsiniz bence.
Ne oldu babacığım? Hadi bakayım bir el salla, öpücük ver. Öpücük at kızım. Muah, muah.
Bak Mustela'nın falan şampuanları da var. File Market'te böyle. Mustela şampuanlarını da yine File Marketlerinde bulabilirsiniz.
Evet.
Biz şu an Bübşen kullanıyoruz ama Almanya tedariğimiz biterse biz de Mustela'ya geçeceğiz.
<laughs>
Ne oldu anneciğim? Ne oldu? <laughs> Ablanın arkasına mı koşuyorsun? Yetişemezsin. Yetişemezsin. O abla senden büyük. Gel. Bak baban geliyor. Aşkım fırını da çeker misin? Filenin bence en ünlü şeylerinden birisi de fırını. Biz de fırınını çok beğeniyoruz. Değil mi aşkım? <laughs> Bir şeyler söylemek ister misin?
Evet, güzel şeyler oluyor.
Gel. Nereye gidiyorsun?
Bir de burada gündüz taze çıkıyor.
Güneş bak ne alalım? Evet ve ekmekleri.
Yakalarsanız gündüz vakti taze taze alabilirsiniz.
Anneciğim baksana.
Sıcak sıcak ekmekler falan çıkıyor.
Bir bakalım. Gel bir bakalım, gel bak ne alalım, ne alalım? Gel. Gel bir bak Güneş. Bakar mısın? Güneşciğim. Bak buradan bir şey alacağız ama sen bakmadığın için alamıyoruz. Ne oldu? Arkadaşa mı gittin? Merhaba de. Merhaba biz. Alo de.
Evet kızım.
Alo.
Gene arabayı bıraktın.
Evet yine Güneş'le şey bulmaca.
Araba yine bize kaldı.
Aynen aşkım, Güneş'i artık arabada
Bence de.
Aşkım
Ya ben şunlardan aslında alsak mı dedim de.
ne?
Soğuk baklava falan var.
Burada
Güzel pastalar falan var ya.
aynen gerçekten pastalar ya bence şeydekilerden güzel olur.
Neredekiler?
Yani hani normal pastalar pastalar falan çok pahalı olduğu için bence bunlar değil mi?
Vallahi görüntüsü de ben
Güneş
hemen şöyle mini fiyatlar.
Aşkım, aşkım. Gel. Gel ayakkabını giy.
Yeni çıktı bunlara. Tamam.
Benim de çok severek kullandığım ürünleri var. Ben buradaki tam yulaf ununu ve Hindistan cevizi ununu kullandım. Şu anda badem ununu alacağım. Ve ayrıca tam buğday ununu da sürekli kullanıyorum. Ama tam buğday ununu Harras'ınkini alacağım bu sefer. Kurabiye, pasta, ekmek vesaire bunları da kullanmayı düşünüyorum. Evet, benimkiler buradalar. <laughs> Güneş bu ara normal yumurtayı pek yemiyor. Biz de bıldırcın yumurtasını denemeye karar verdik. Beni Instagram'dan da takip edenler ek gıdada neler yaptığımı, işte hangi tarifleri yapacağımı görebilirsiniz. Az önce gösterdiğim buğday unu olsun, diğer unlar olsun. Bunlarla neler yapacağımı merak ediyorsanız Instagram'dan şuraya bırakacağım. Beni takip etmeyi unutmayın. Ve lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün birlikte File Market'i gezmek istedik. Çünkü biz ek gıda alışverişi için olsun veya diğer ev alışverişlerimiz için olsun. Bugün File'ye gelmek istedik. Sizlerle birlikte gelelim, birlikte gezelim. Sizlere de paylaşayım istedim. Evet, Güneş tabii ki de bildiğiniz gibi yine durmuyor ve yine babasıyla birlikte. Bu yüzden ben tek kaldım. Ara ara size bahsedebildiğim kadar bahsetmeye çalışıyorum. Bu şekilde. Benimkileri burada yakaladım. Nereye gidiyorsunuz? Güneş, nereye gidiyorsun? Ne buldun? Bir şey mi gördün? Neyi? Evet, alacağım. Şimdi şurada benim her zaman aldığım bir ürün var. Şöyle paketli şekilde olduğu için ben daha çok seviyorum. İşte bu şekilde. Bunu mutlaka her geldiğimizde alıyoruz. Çünkü böyle küçük küçük olunca tek bir tanesini çıkarıyorum. En azından mutlaka bir şey yapmış oluyorum onunla.
Şurada yaban mersini falan var.
Evet. Şimdi buradan olmazsa olmazımız yaban mersini. Ben yaban mersini çok seviyorum. Yine yaban mersini de alacağım. Ara öğün olarak bile kullansanız olur. Altın çilek falan daha denemedik. Kamkatı pek sevmedi. Çileği de pazardan almayı tercih ediyorum. Şunları da çok seven var ama ben hiç denemedim. Güneş, ne alıyorsun kızım? Kereviz mi? Kereviz mi alıyorsun?
Yaban mersini.
Evet aşkım. Yaban mersini alalım.
Maskaranın suyu var. İçeceğim tarafı.
Aşkım zaten karadut özü var ya güneşin. Dondurulmuş meyvelerin hemen hemen her çeşidi burada mevcut. Mango bile var. Şöyle göstereyim. Buradan şu çilek. Benim favorim, gerçekten çok güzel. Başka şu yaban mersini favorim. Onu da çok beğeniyorum. Frambuazı da çok beğeniyorum. Bunları tavsiye ediyorum, alabilirsiniz. Şurada zaten hazır smoothie şeyi. Bunu direkt alıp bızlatıp <laughs> smoothie yapıp içebilirsiniz. Tabii yazlık. Yani şu an kışın tercih eder misiniz bilemem. Ama kışın şurada kış çayı var. Onu hemen tekrar göstereyim. Bu kış içeceğini ben daha önce de denemiştim. Gerçekten güzel. Tavsiye ederim. Bu rafta da sorbeleri, vitamin sularını görebilirsiniz. Detoks suları. Diyet yapanlar, işte formunu korumak isteyenler de bunları tercih edebilirler. Hangisini alalım?
Sıkma karışık meyve suyu diyor.
Hı, sen ne sandın?
Nar suyu.
Hocam. Hocam.
Sen hangisi?
Aşkım yumurtaları kıracak kızım, farkında mısın?
Vallahi görmedim.
Bıldırcın, sensin zaten bıldırcın. Güneş kırarsın bunları. Bak bak.
Gel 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 gel.
Çok huysuzsun. Babasından gizli yumurtaları almış. Nasıl başardı bilmiyorum. Bakın. <laughs> Bu ne oluyor aşkım? 1,5 yaş sendromu mu? Ne oluyor bu? Ne olduğunu bilenler yoruma yazsın. <laughs>
Sendromdayız ama.
Evet, sendrom mu? Atak mı? Diş mi? Nazar mı? Ne?
Belki olabilir. Ha, aynen. Turna yemişinden sandım.
Geldi benim <laughs> mental sağlığım. Ne oldu anneciğim?
Turna yemişinden ver birkaç tane ağzına.
Ay evet. İşte güneşe bir susturucu bulduk tabii ki de. <laughs> Turna yemişi. Babasının aklına geldi. Bunu güneş seviyor. Allah'a şükür maşallah diyelim.
Allah'a şükür kızım.
Onu verdik eline ve sakince oturacak. İnşallah biz de bir iki bir şeyler söyleyip alıp gideceğiz.
Şiddetle tavsiye.
Aynen, kesinlikle turna yemişi.
Turna yemişi.
Ama bir bütün olarak vermeyin. Ben hiç öyle vermiyorum. Hep ikiye bölüp öyle veriyorum. Ne olur ne olmaz diye. Yine burada da Harras'ın kendine ait ürünleri veya diğer markaların ürünleri mevcut. Tabii ki fileye gelmişken kendi ürününü tercih etmek daha mantıklı geliyor bize. Burada yine bebek ürünleri mevcut ama kendi ürünü yok galiba, değil mi aşkım?
Yok.
Ha, şunlar var sadece glutensiz olarak.
Ha aynen. Kemik sulu.
Bunlar kendi ürünü değil de sadece glutensiz ürünler olarak tercih edebilirsiniz. Bu değil. Aa aşkım değişik bir şey varmış. Bunu hiç denemedik. Güneş'e bunun diğer şeyini denedik. Güneş çok sevdi ama bunu sever mi acaba?
Bunu da merak ettik değil mi aşkım? İşte Güneş Hanım'ın makarnaları da burada. Ben en son şu makarnayı almıştım. Şunu. Yine bundan yine alacağım. Ama Güneş'in makarnası da bu. Geçen sefer de ben bunu almıştım. Bitirdik. Çok beğendi. Bence çok da sevdi. Az önce gösterdiğim ilik suyu var ya, kemikli ilik suyu. Onunla yapıyorum ben bunu genelde. Çünkü ilik suyuyla ya çorba yapıyorum, ya makarna yapıyorum, ya pilav yapıyorum. Onu mutlaka içmesini sağlıyorum. Vitaminini almasını sağlıyorum. Bu makarnayı da deneyebilirsiniz. Ben şimdi hem bundan alacağım, hem şu diğer makarnasından da alacağım. Şöyle iki türlü. Bu normal boncuk uzun. Bu da burgu şeklinde. Bence ek gıda sürecindeyseniz bunları mutlaka deneyin. Kurtarıcı oluyor gerçekten de. Evet, ekmekler taze taze çıktı.
Evet, çıtır ekmeğe denk geldik.
Gördüğünüz gibi evet, şu an sıcacıklar. Hemen alacağız.
Kızım. Tamam. Taze taze fırından kruvasanımız çıktı.
Evet, daha yeni çıktı. Hayaller Paris'te kruvasan yemekti ama <laughs>
Evet, olmadı. Red yedik.
hayatla aynen. <laughs> Şöyle.
Evet, taze kruvasanlar fırından yeni çıktı.
Evet, şu an daha yeni çıktı. Zaten
Hemen kapalım dedik.
aynen, videoyu izlerseniz görürsünüz. Az önce şey ettiğimizde boştu, şimdi çıktı. Her yerden siz çıkıyorsunuz.
Evet. Turşu, salatalık turşumuz vardı zaten.
Hı hı. Size marketteki diğer ürünleri de göstermeye çalışıyorum.
Pul biberimiz var mıydı?
Hı hı, var. Evet, buranın pul biberi gerçekten güzel değil mi aşkım?
Hı hı, almıştık ya geçen.
Acısı da güzel bence.
Evet.
Bence güzel yani.
Başka baharat eksikse alalım.
Karbonat da yine buradan tercih edebilirsiniz.
Baharat.
O da güzeldi. Yok aşkım, baharatımız eksik değil. Şu baharattan da bakalım varsa. Var.
Siz nerede yaşıyorsunuz? Sizin oralarda file market var mı? Alanya'ya file market yeni açıldı. Bu yüzden şu an bence bizim gözdemiz diyebilirim. Kefir olarak aslında altın kılıç deniyordum her zaman. Onu kullanıyorduk ama şimdi bu sefer Arras'ınkini deneyeceğiz. İçeriğine de bakacağım. Eğer aynıysa Güneş'e de kullanmayı düşünüyorum. Peynir çeşitleri burada var. Güneş şu an Zara'dan gelen, yani Sivas'tan gelen normal peyniri yiyor ve şuradaki labne peynirini yiyoruz. Yine bu peyniri de beğendik. Geçen sefer geldiğimizde almıştık. Bu sefer de yine alacağız. Ayrıca bu sefer ilk defa kaşar peyniri de deneyeceğim Güneş'e. Ama bir içeriklerine bakacağım. Eğer memnun kalırsam, yani beğenirsem içlerinden birisini alacağım. Hangisini aldığımı sizinle yine paylaşırım. Peynirler de bu şekilde. Sizler hangi peynirleri tüketiyorsunuz? Bebekleriniz peynir seviyor mu? Çocuklarınız peynir tüketiyor mu? Ya da en çok hangisinden memnunsunuz? Bana tavsiye edebileceğiniz peynir çeşitleri var mı? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bunların da beğenimi çok, değil mi aşkım?
Evet.
Mezeleri çok görüyorum. İnternette herkes paylaşıyor. Biz hiç denemedik. Belki bir dahaki sefere deneriz.
Onu
Sizce hangisini deneyelim? Hangisini önerirsiniz? Bir sürü var değil mi aşkım? Şimdi Güneş Hanım'a ekmek olarak bunu alacağım. Bunu sadece iç kısmıyla tost yapmayı deneyeceğim. Bu ara kahvaltı konusunda sıkıntılar yaşıyoruz. Az önce belirttiğim gibi kahvaltı konusunda bu ara sıkıntılar yaşıyoruz. Pek yumurta da yemek istemiyor. Yumurta konusunda bıldırcın yumurtasını deneyeceğim. Kahvaltılık olarak da kaşar peynirini aldım. Az önceki gösterdiğim Arras'ı tercih ettim. Umarım içeriği gerçekten iyidir. Ve şu tost ekmeğini aldım. Bu tost ekmeğinin iç kısmına tost yapacağım. Yarın sabah zaten onu Instagram'da takip edenler genelde görürler. Tost yapacağım ve onu deneyeceğiz bakalım. Güneş beğenecek mi? Aşkım bunu aldım. Tam buğday.
Tam buğday aynen.
Aynen. Bakalım. Sence tost yer mi Güneş? <laughs> Bence de.
Bence yer.
Ek gıdanın dışında Güneş'e kullandığım deterjan da olanlar oluyor. Ben bu iki deterjanı da kullandım. Sizlere de tavsiye ederim, kullanabilirsiniz. Ama sıvı da kullanıyorum. Sıvı deterjan da var, böyle toz deterjan da var. Bizim market gezimiz bu şekildeydi. Umarım siz de izlerken keyif almıştırsınız. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Evet. Şimdi alacaklarımızı aldık. Bugünlük bizden bu kadar. Kasaya doğru gidiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bizim market alışverişimiz bu şekildeydi. Markete hazır gelmişken ve kızım için özellikle güneş için gelip güneşe dair bir şeyler alacağım için sizlerle de paylaşmak istedik.
Bak kızım. Kedi var mı kedi?
Umarım ek gıda sürecinde olan annelerin işine yarar ve umarım sizler için de kurtarıcı olur. Bunlar benim kullandığım, beğendiğim, güneşin de sevdiği ürünler. Bu yüzden sizin de işinize yarayacağını düşündüğüm için sizlerle de paylaşmak istedim.
Kızım oğlum bak.
Lütfen devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda bizi Instagram'da da takip edebilirsiniz.
El salla kızım.
Ne söylemek istersiniz?
Bence güzel ürünler var. Ben çok beğendim.
Bu bizim ikinci fileye gelişimiz.
Güneşi
İlk gelişimizde zaten çok kalabalıktı.
çok kalabalık. Yeni açılmıştı.
Bakamadık.
Bakamadık.
Şimdi geldik.
Gene kalabalık mevcut. Güzel ürünler var. Daha detaylı bir daha gelelim. Güneş durdurmuyor çünkü.
Evet.
Zaten gördünüz. Bu yüzden Instagram sayfamızı, YouTube kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, gönderileri likelamayı unutmayın.
Evet. Aynen.
Hepinizi çok seviyoruz.
Yeni vloglarda görüşmek üzere. Her cuma sizlerle yeni vlog paylaşıyoruz. Gitmek istediğiniz, görmek istediğiniz yerler olursa lütfen bize yazın ve hep birlikte gezelim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.